Alnımı secdeye koydum ağladım. Bu aciz canımı Hakk'a adadım. Dünya yalan imiş er geç anladım. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Dünya yalan imiş er geç anladım. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Rükûm Mevla'yadır, secdem Mevla'ya. Artık hevesim yok fani dünyaya. Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Secdede ağladım ben doya doya. Islandı seccadem gözyaşlarımla. Islandı seccadem gözyaşlarımla.